Merhaba arkadaşlar. Bugün Tuğkan Geber şarkısının gitarla nasıl çalındığını göstereceğim. Gerçekten en basit halini göstereceğim. Bare kullanmayacağız. Bakın kapomuzu taktık 4. perdeye. Sadece 3 akorla DM, EM ve AM, sadece bu 3 akorla Tuğkan'ın bu şarkısını çalacağız. Benim de çok sevdiğim bir şarkı. Önce izleyelim, sonra öğrenelim.
Delirmiyorsam geçmişim yüzünden gelir diyorlar bir gün gidenler. Aklın varsa sen geri dönme, İhanetin daha keskin o güzel gözünden. Nefret dolu bakışlarla mutluluğunu izledim, kıskandım deli gibi çoğu zaman ölmeni istedim. Nasıl böyle umursamaz bir şeytana dönüştün, öylece sevdiğim kadının gidişini izledim. Nefret dolu bakışlarla mutluluğunu izledim, kıskandım deli gibi çoğu zaman ölmeni istedim. Nasıl böyle umursamaz bir şeytana dönüştün, öylece sevdiğim kadının gidişini izledim. Geber, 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 of geber, of geber, geber, geber.
Gördüğünüz gibi gerçekten çok basit bir şekilde 3 tane akor arasında gidip gelerek bunu çaldık. Önce ritmimizi göstereyim ben size. Aşağı aşağı yapıyoruz önce. Sonra yukarı. Yavaşlatarak burayı izleyebilirsiniz. Bir daha. Bu şekilde. Delirmiyorsam derken sam kısmında AM'ye basarak başlıyoruz.
Delirmiyorsam.
Gördüğünüz gibi tam sam derken basıyoruz.
Bu şekilde A, M, E, M, D, M, E, M. A, M, E, M, D, M, E, M. Bütün şarkı boyunca başka hiçbir şey yapmıyoruz. Başında izlediniz. Şarkının bir yerinde tam olarak ritim değişiyor. Oraya gelelim önce. Tam nefret dolu bakışlarla diye nakarata girdiği an ritim değişiyor ve bu ritim oluyor. Tam burada nefret derken şu ritim giriyor. Bunu göstermek gerekirse bu folk ritmidir arkadaşlar. Gösteriyorum yavaş bir şekilde. Şu şekilde aşağı aşağı, yukarı yukarı, aşağı yukarı. Sonrasında nakarat kısmında da bu ritmi yaparak yine A, M, yine A, M, E, M, D, M, E, M yapacağız. Şu şekilde. Buraları falan videoyu yavaşlatarak iyice öğrenebilirsiniz. Ama akorları bu 3 akor zaten çok basit gördüğünüz gibi. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.